Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Minecraft fiziksel mod. Evet. Kaldığım yerden devam ediyorum. Hemen bakalım nelerimiz varmış. Barut falan var ha. Kemik. Odun kömürü mü? Güzel. Odun kömürünü buraya... Aa bak, bunlardan kömür yapmışım. İyi. Kömürleri buraya koyayım şimdilik. Bu kütükleri de buraya atalım. Ha, bir dakika, ne yaptım ben ya? Şöyle yapalım. Heh. Evet, şimdi bir dışarıya çıkalım. Gece mi oluyor, sabah mı oluyor? Galiba gece oldu. Şimdi arkadaşlar, burada tavuklarım vardı. Hatırlıyorsanız bir önceki bölümde buraya kendime çift kümes yapmıştım. O tavukları beslemek için tarla yapacağım ama çok yaratık var. Eyvah, okçu peşimde, zombi var. Tarla yapacağım. Ben bunlarla uğraşamam ki şimdi burada. Öleceğim lan, çekilin lan. Ulan. Al lan. Geber lan. Sizle mi uğraşacağım oğlum ben? Video çekiyorum. Ben video çekerken niye geliyorsunuz, önüme çıkıyorsunuz ya? Ha, okçu onlar savaşıyor bak. Ha bak, bu iyiymiş. Bunu sevdim. Aha, ölüyorum. Kaçmalıyım. Ölmemeliyim. Az daha gidiyordum boşluğa. Yiyecek yemek yok. Aa, benim işim çok sıkıntı arkadaşlar. Sabah olmasını beklemem lazım. Hiçbir şey yok yiyecek. Karnım aç. Ne yapabilirim? Şu şey yeniyor mu acaba, çürük et? Aha yedim lan, yeniyormuş. Aa, ben bunu bilmiyordum ha yendiğini. İyi, çürük mürük ne yapalım, bunu yiyeceğiz. Şu kumu şuraya atalım. Bu kumu da atalım. İyi, iyi, çürük etimiz var. Bir daha yiyelim. Ha iyi, onları keserim, çürük etlerini alır yerim. Canım doluyor mu? Bakalım, doluyor. Biraz doluyor. Evet, doluyor, doluyor, biraz doldu. Okçu. Lan okçu. Çekil git lan buradan. Çürük et peşinde. Ha, lan tavuklarımı mı yiyeceksin lan? Çık lan buradan. Çürük etçi. Gel buraya. Gel lan buraya. Tavuklarımı yiyecek ya. Aha, çürük eti ama giremem oraya. Ya bu okçu da benim peşimde arkadaş. Çürük eti alamadık galiba. Çürük eti orada kaldı bakın. Zavallı tavuklarım, korkmayın. Sizleri kurtaracağım. Ama bu pis okçular evimin önünü sardılar. Nereden çıksam bilemiyorum ki. Yerin altından bir çıkış yapayım bari ya. Ne yapalım? Böyle durumlar için şuradan bir kazalım yani. Şuralardan bir yol açalım yani. Arkadaşlar.
Lan bir dakika. Ev yıkılmasın. Bu modda biliyorsunuz yıkılma vardı. Kazarım. Ondan sonra bütün ev üstüme yıkılır ha. Öyle bir sıkıntı var biliyorsunuz değil mi? Aa, bir dakika, bunları hemen şuraya doldurayım da ev yıkılmasın, destek olsun. Burayı kazabilirim. Aa, bir dakika, bu taş. Aa, yıkılan bir şey yok şu anda. Yani bildiğiniz gibi bu biraz riskli. Ben şimdi buradan aşağıdan çıkamam, pardon. Ben şimdi arkadaşlar buradan tünel yapıp çıkacaktım ama ben burayı kırdığım anda bütün ev yıkılır. Pardon. O yüzden yapacak bir şey yok. Mecbur kapıdan çıkacağız. Burada tünel yapamayız. Bu oyun böyle bir oyun. Bu biraz gıcık bir oyun. Yani bu fiziksel mod böyle arkadaşlar. Kesinlikle içeri tünel yapamazsın. Çıkacaksın, savaşacaksın. Başka yolu yok. Başka hiçbir yolu yok. Sabah oluyor. Uuu, dalgalara bakın ya. Uuu, gördünüz mü? Bir dakika. O zaman şimdi ben sabah olur olmaz yemek işimi halletmem lazım. Şurada çürük et var ama alamıyorum ya. Şuraya şey koysam. Bunun üstünden oraya zıplasam alsam. Şuradan hızlıca bunlar... Aa, kaçırdım. Eyvah ya, ben bunu istemiyordum ya. Eyvah, hemen ot bul, şey bulmam lazım. Şeyleri kaçırdım. Tohum bulmam lazım, buğday. Hemen de kaçtı veletler ya. Şurada var mı acaba? Yok. Şunların içinde bulursam. Hadi lan, tohum yok. Lan bir tane tohum olmaz mı ya? Arkadaş. Şanssızlığa bak. Tavuklarım gitti ya. Ah ah. Tohum yok. Kaldık. Ah, bir de öldüm. Tam oldu. Evet, öldüğüm yere geldim galiba. Burası mıydı ya? Öldüğüm yeri... Ha, şu taraftaydı. Bu okçu beni halletmişti. O zaman önce ben bunu öldüreyim ya. Lan çekil git lan buradan. Nerede ki baltam maltam? Creeper mı o? Creeper'ın sesini duyar gibiyim. Yanıyor ha.
Lan. Git aşağı ha. Son anda ya, şu tavukları halletmem lazım. Bir tane şey bulamadım, gördünüz mü arkadaşlar? Ne gıcık. Aha, creeper sesiymiş. Vallahi creeper. Aha, patladı. Patladı. Bana faydalı bir şey oldu mu? Olmadı. Şurada otlar var. Yalnız bu otlardan bir tane tohum çok değerli arkadaşlar. Demek ki bu oyunda tohum gerçekten çok değerli. Bulunmuyor bakın. Çıkmıyor ya. Tohum yok. Buldum bir tane, hemen ekeceğim. Vallahi yok. Yok ya. Belki bunda çıkar. Çıkmadı. Tavukları kaybedeceğiz galiba. Gideyim başka yerde arayayım bari. Yok. Tohum yok. Vahim. Durumum çok vahim. Akşam olmadan bir şeyler yapayım dedim. Tohum bulamadık. Tavukları da kaybettik. Şu karşı kıyıya geçeyim. Belki burada bir tohum bulurum. Ya bir tane ha. Bir tane tohum arıyorum. Hepsi o. Ha. Hele şükür ya. Vallahi hele şükür ya. Şuraya gelmişken şunu da bakayım. Tamam, buldum. Bir tane yani. Hepsi bu ha. Bulduğum bu. Şöyle koyalım. Şu ağaçları falan. Şunu şuraya koyalım. Şöyle. Benim dizilim bu şekildeydi. Evet, hemen ben bu tavuklarımı geri çekmeliyim de. Ondan sonra daha tohum bulacağım yine. Tarla falan yapacağım. Eğer vaktim olursa tabii. Gelin lan buraya bücürler. Bir tane burada kalmış. Nerede o bücürler? La bücürler. Neredesiniz? Eyvah. Hah. Buldum birini. Gel yavrum. Ha, ikisini de buldum. Gelin lan benimle, gelin. Sizi bebekler sizi. Gelin buraya gelin. Şuradan çıkalım gelin. Lan gelsenize yavrucuğum. Gel. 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 Gel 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 gel. İçeri gel. Öbürü nerede ya?
Allah Allah. Ha, içerideymiş ikisi. Tamam. Ben şimdi bunlara bunu vermeyeceğim. Çünkü benim şey bulmam. Aa, bir dakika, şunu atayım şuradan içeri. Belki tavuk çıkar. Ah, üstüne çarptı hayvanın ya. Pardon yavrum. Evet, şimdi gideyim de bari hemen bir iki tane şey tarla yapacağım da acilen acilen en azından bir tane ya tohum. Şurada tarla mı var? Oo, burada bayağı ot var. Evet, burayı görmemişim. Burayı talan ederim lan ben. Bura benim bayağı... Ha, toplayıyorum bakın, toplayırım. Toplayırım. Evet. Topluyorum. Çok güzel. Oh. Oh. Kaç oldu vallahi? 8 olmuş. Ah be. Bunları bulunca mutlu oldum arkadaşlar. Vallahi bunlar zor bulunuyor. Gördünüz yani siz de. Hızlıca alıyorum. Oo, burada da bayağı bir tarla. Yabani çiçekler, tohumlu çiçekler çıkmış bir sürü. Tamam, şimdi yeterli mi bu? 14 olmuş. Hatta biraz 16 oldu. Gece olmadan hemen ekeceğimi ekeyim. Biraz denize dalayım. Kendime bir tarla yapayım. Ondan sonra hemen yiyecek bir şeyler de hazırlamam lazım. Hızlıca. Neredeyim ben, kayboldum. Bunları da bırakamıyorum ya. Öyle bir çok ki. Evet, evim şu taraftaydı. Herhalde o taraftaydı vallahi. Evi karıştırmayalım şimdi. Lan ev neredeydi? Bu tarafta mıydı? Ben mi yanlış hatırladım? Bu tarafta değildi ya. Ha, şu taraftaymış. Şuradaymış evim ya. Tamam, evimi de buldum. Gidiyorum evime. Evet. Şuradan bir ağaç alayım. Şöyle alayım biraz. Bir tane kestim mi zaten hepsi geliyor. Sıkıntı olmuyor. Şunu da alayım. Hop. Gel bakalım. Ağaç sıkıntım zaten yok. Yatağım var mıydı benim ya? Yatağım da yok galiba ha arkadaşlar. Ha yok, vardı ya. Koyunlardan yapmıştım. İyice unutkan oldum. Bir bakalım. Şimdi tarla yapacağım. Su lazım. Kova. Aa, bir dakika ya. Bir dakika. Neyse ki denize yakınım. Ben şimdi demir yok ki kova yapayım. Mecbur tarlayı burada yapacağım. Dur şunu alalım. Hemen tarlayı burada yapacağız arkadaşlar. Evet. O zaman şunları şuraya koyalım. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Elmamızı yiyelim. Evet. Birazcık şunlar toprak toplayalım.
Şöyle birazcık burayı bir hazırlayayım ben. Tamam, burayı hazırladım. Güzel. Şimdi bu toprakları şöyle hazırlayalım. Evet. Bir dakika. 1, 2 yapacağız. Tamam. 2 sıra oluyordu. Buraya tarla yapacağım. Başka çare yok. Şu ara su olacak. Ama öyle olacak, evet. Yine biraz daha şey lazım. Toprak lazım. Hemen alıyorum. Oraya denizin... Şimdi ben demir olmadığı için ben de... Ne oluyor be? Oyun dondu. Evet, oyun donmuştu. Çıktım, bir daha girdim. Oyun düzeldi. Arkadaşlar. Şimdi. Nerede kalmıştık? Ha, oraya şey yapıyordum ya. Bir dakika ben. Ha, küreğim yoktu. Bir tane kürek yapayım. Hemen hızlıca kendime bir kürek. Bir kürek için malzemem var. Tamam, bir tane de balta yapayım ya. Yedek. Aa, baltaya malzeme taş yok. Evet. Bulacağız. Taşları bulacağız. Yalnız şimdi ben nereye yapıyordum? Şurası mıydı? Neresiydi ya? Yeri şu taraftaydı galiba. Heh. Şurayı hazırlayacağım arkadaşlar hemen. Yalnız bir dakika. Gece olmak üzere de bari şu... Bunlar yeniyordu galiba ya. Şu suyun dibindeki şeyler. Bunları bakayım toplayabiliyor muyduk? Yeniyor muydu bunlar? Yo, şeker kamışı. Suyun içindeki yosunlar yeniyordu ya. Onlar da burada yok ha. Ben ne yiyeceğim? Eyvah. Şimdi o zaman ah çok kötü oldu. Yanlış yapınca da yıkamıyorsun. Bu modu unuttum. Bu modun özelliği bu. Biraz zorlu bir mod arkadaşlar. Gece oluyor. Ne yapacağım bilemiyorum. Gece olmadan hemen yapmam lazım yapacağım şeyleri. Çok zorlu bir modda oynuyorum. Minecraft'ın en zorlu modu bu ya. Şurayı aldım.
Tamam. Şimdi bu kadar yeter. Artık ekimimi yapmam lazım. En azından şuraya ekimimi yapayım değil mi? En azından şimdi. Burada su var. Bu kadar tohum bende var mıydı? Bir saymadım ama şimdi bakacağız yettiği kadar. 1, 2. Buralara ekiyorum. Yetti, bu kadar yetti. Tamam, neyse artık gündüz olunca o yavaş yavaş gelişir onlar. Aha geliyor. Bunu öldüreyim ben. Bu bana deri veriyordu. Kendime kalkan falan da yapmalıyım ki. Aa, baltam kırıldı. Aa, taşım da yok. Eyvah. Dur bari kürekle mi vurayım şuna ya? Heh. Tamam, canı azal. İçeri biri mi girmiş lan yoksa? Eyvah, benim canıma bakın. Benim canımı gördünüz mü? Ben şimdi bu hayvancıkları besleyip çoğaltacaktım. Aslında onlardan birini kesip pişirebilirdim. Ama o zaman da tohum sıkıntım olacaktı. Şimdi yedik eti. Bakalım canımız doluyor. Evet. Taş lazım bana. Şimdi ben hemen bir yerlerden bir taş toplayayım. Bir yerden bir maden falan yapsam iyi olacak ya. Bir dakika ya. Ben şimdi maden yapayım bari. Gece oldu ya. Taş falan bulayım. Evimin de değil ama evimin dışında. Şimdi şunu alacağım. Tamam mı? Bakın şimdi ne yapacağım. Bunu da alacağım buradan. Bunu buraya koyacağım. Bunun yarısını buraya koyacağım. Bu kömür olsun. Burada da kendime ışık yapacağım şimdi. Bir, iki tane yeter. 8 tane ışık dursun. Bunlar var yanımda. Tamam. Şunları şöyle bırakalım. Heh. Diyorum ben biraz maden yapayım diyorum arkadaşlar bu arada. Madeni nerede yapalım? Şu tarafta yapalım. Biraz uzak olsun. Şurada. Eve yakın olmasın da gidip evimizi yıkmayalım sonra. Tamam, burası iyi. İyi. Evet. Şöyle aşağı doğru. Taşa gelince, geldik taşa.
Evet, şimdi bakın. Ben burayı alacağım. Komple hepsi gelecek. Hop. Hepsi geldi, gördünüz mü? Böyle bir şey işte bu. Bu mod böyle yani. Gördünüz mü? Şimdi buraya ben bir ışık koyayım. Ondan sonracığıma şuraları kapatalım ki yaratıklar beni görmesin. Şöyle biraz ileri geri yapalım. Ondan sonra şöyle şu ikisini bir alalım. Sonra burayı alalım. Ben şimdi bir bir kırıp kırıp aşağı doğru gitsem, bir mağaraya falan boşluğa düşersem o zaman sıkıntı olabilir. Yiyecek bir şeyim de yok. Canım da, aha yine oyun donuyor. Oyun atacak. Evet arkadaşlar, az önce yine oyun dondu. Bu sebeple ben bu modu oynamamaya karar verdim. Çünkü sürekli oyun donup çöküyor. Ben baştan başlatıyorum. Neden böyle yapıyor bilmiyorum. Çözemedim sebebini. Ama ben sürekli böyle uğraşmak istemiyorum. Onun için bu modu bırakıyorum. Başka bir modla bir sonraki videoda karşınıza geleceğim. Bu modu eğer ki çözersem yeniden oynarız arkadaşlar. Şu anda bu mod mantıklı değil yani benim bu şekilde oynamam. İyisi mi? Ben son vereyim videoya. Başka bir modla karşınıza geleceğim demiştim zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.